Keremcem Dürük ya da sahne adıyla Keremcem, gerçekte 28 Aralık 1977, resmi kayda göre ise 5 Ocak 1978 tarihinde Milas'ta doğdu. İlk öğrenimini Milas Sakarya İlkokulu'nda gördü. Aslen Muğlalıdır. İzmir Özel Fatih Koleji'ndeki orta öğreniminden sonra Muğla Turgut Reis Lisesi'nden 1995 senesinde mezun oldu. Ege Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden 2003'te mezun oldu. Gitar çalmaya lise yıllarında başladı. Sözü ve müziği kendisine ait ilk bestesi olan ve ilk albümünde de yer alan Elimde Değil şarkısını 1996'da Ankara'da yaptı. Daha sonra üniversite yıllarında tanıştığı arkadaşı Yunus Adak'la beste çalışmalarına devam etti. 2001'de Yonca Evcimik'in teşvikiyle İstanbul'a geldi. Yine onun vasıtasıyla 2004'te Aykut Gürel'de çalışmaya başladı. 2004'te ilk albümü Eylül, İrem etiketiyle piyasaya çıktı. Nerelere Gideyim, Pardesü, Ağlayalım Beraber ve Aşk Oyunu gibi sevilen şarkılarını içeren bu albüm ona POPSOV ve Altın Kelebek'ten en iyi çıkış yapan erkek sanatçı ödüllerini getirdi. Aynı sene TRT'de yayınlanan filmi Kerem ile Aslı'nın Kerem'i oldu. 2005 senesinde onu daha büyük kitlelere tanıtan Aşk Oyunu dizisinde Sarp adlı karakteri canlandırdı. Aynı sene Seden Gürel'le düet albümleri Maya'yı çıkarttılar. Sezen Aksu ve Özdemir Erdoğan'ın sevilen şarkısı Küçük Bir Aşk Masalı'nı yeniden yorumladılar. 2009'da 3. solo albüm Dokun'u yine İrem etiketiyle Aykut Gürel prodüktörlüğünde çıkardı. Daha albüm çıkmadan Kita ile birlikte seslendirdikleri ve müzik kanallarında uzun süre bir numarada kalan Hayallerin Peşinde isimli videoklip. 3 boyutlu animasyon bir karakterle gerçek görüntünün beraber kullanılması açısından Türkiye'de bir ilk oldu. Albümün ikinci klibi Sana Gerekti isimli şarkıya çekildi. İstanbul, Anadolu, Almanya, Kıbrıs ve Azerbaycan'da 170'in üzerinde konser verdi. 2009 senesinin Ağustos ayı ortalarında askere gitti. Vatani görevini 323. Kısa dönem olarak 2010 yılının Ocak ayında tamamladı. Keremcem, gitmeden önce son albümü Dokun'da yer alan 4 ayrı şarkıya klip çekti. İmtihan adını taşıyan ve uzun süre listelerdeki yerini koruyan ilk klibin ardından son bir kez Ağustos Böcekleri ile bir kez daha ekranlarda sevenleriyle buluştu. Yutkunamıyorum, Keremcem askerden döndükten sonra ekranlarla buluştu. 2011 yılında Hayata albümünü yayımladı. Keremcem, 2014 yılında oyuncu Seda Güven ile Paris'te evlendi. 2015 yılında Seda Güven'le yollarını ayırdı.